Merhaba dostlar, bugün sizlerle çok sevilen ve besleyici bir sebze olan havuç hakkında konuşacağız. Havuç, genellikle turuncu rengiyle bilinir ancak mor, sarı, kırmızı ve beyaz gibi farklı renklerde de bulunabilir. Genellikle yemeklerde kullanılan bu muhteşem sebze, sağlığımız için pek çok fayda sağlar. İlk olarak, havuç oldukça düşük kalorilidir ve yüksek lif içeriğine sahiptir. Bu, tokluk hissini artırarak kilo kontrolüne yardımcı olabilir ve sindirim sağlığını iyileştirebilir. Ayrıca, lif içeriği sindirim sisteminin düzenli çalışmasını teşvik eder ve kabızlık riskini azaltır. Havuç aynı zamanda göz sağlığı için de son derece faydalıdır. Özellikle beta karoten bakımından zengin olan havuç, vücutta A vitamini üretimini destekler. Bu da gözlerinizi güçlendirir ve gece körlüğü gibi gözle ilgili sorunların riskini azaltır. Ayrıca havuç antioksidanlar açısından da zengindir. Bu antioksidanlar serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını önler ve kanser gibi ciddi hastalıkların riskini azaltır. Özellikle kanser, kalp hastalığı ve yaşlanma belirtileriyle mücadelede etkili olduğu bilinmektedir. Havuç aynı zamanda cilt sağlığı için de harikadır. İçerdiği vitaminler ve antioksidanlar cildi nemlendirir, yaşlanma belirtilerini azaltır ve cilt tonunu dengeler. Ayrıca havuç suyunun cilde doğrudan uygulanması sivilce ve akne gibi cilt sorunlarını tedavi etmede yardımcı olabilir. Beslenme uzmanları, günlük beslenme düzeninize birkaç havuç eklemenizi önerir. Bunları salatalara, çorbaların içine veya hatta doğrudan atıştırmalık olarak tüketebilirsiniz. Ancak aşırıya kaçmamak önemlidir çünkü fazla miktarda havuç tüketimi cildinizde sararma gibi bazı yan etkilere neden olabilir. Sonuç olarak havuç mükemmel bir sebze ve sağlıklı bir yaşam tarzı için önemli bir bileşendir. Düşük kalorisi, yüksek lif ve besleyici içeriğiyle birlikte göz sağlığını iyileştirir, kanser riskini azaltır, cilt sağlığını destekler ve daha pek çok fayda sağlar. Bu nedenle sofralarınızdan havucu eksik etmemenizi öneririm. Sağlığınız için harika bir seçim olacaktır. Umuyorum ki bu videoyu izlerken keyif alırsınız ve havuç hakkında daha fazla bilgi edinirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.